Finansbank uygulaması üzerinden trafik cezası nasıl ödenir? Bu videoda bu soruyu yanıtlayacağız. Mobil uygulamadan trafik cezası ödemek isteyen müşteriler öncelikle uygulamaya giriş yapmalıdır. Daha sonra ödeme işlemleri, vergi ödemeleri ve M T V yani motorlu taşıt vergisi ve trafik ceza ödemeleri menülerine sırası ile girmelidir. Müşteri cezasını sorgulamak için öncelikle gerekli bilgileri doldurmalıdır. Daha sonra ekranda ceza ücreti görünecektir. Görünen miktarı Finansbank sisteminden kolayca ödeyebilirsiniz. Finansbank müşterilerine trafik ceza ödeme işlemlerini sistemlerden yaparlarsa dört taksit imkanı tanımlamaktadır. Müşteriler ayrıca Finansbank mobil uygulaması üzerinden motorlu taşıtlar vergisi de ödeyebilir. Mobil uygulama kullanmak istemeyen müşteriler işlemlerini Finansbank şubelerinden de gerçekleştirebilirler.